Söyleyin abi, oturmayın burada, gelin şuraya. O an onu idrak edemiyorum. Risk alayım mı almayayım mı görmüyorum, izleyemiyorum onu. İki tanesini alsam, yanıltıp atsam belki yine girecek.
7'ye alacağız.
Önde kapayamayacaklar fikstürü. Ama 7'ye alır. Bu sayı çok kritik. Önceki daha kritik tabii.
Biraz daha direnseydin ya. Biraz daha direnseydin.
O iki tane arka arkaya hemen attı. O direkt girdi onunkiler.
Abi nerede tutuyorduk? Ortada mı tutuyorduk? Yani nasıl iki tane arka arkaya atabiliyor? Ben onu anlamıyorum.
Bu taraf boştu çünkü.
Yani.
Yani hızlı çekti, geri kaldı.
İşte yani ben ne yapabilirim ki?
Çok avantaj. Eline bakmak çok avantaj.